Bir belge istediler akıl sağlığı raporu diye. Niye istedikleriyle alakalı hiçbir fikrim yok.
Deliyim ben.
Ahir...
Raporu bir heyetten mi aldın?
Tabii tabii.
Ne çabuk ya. Ulan ben yirmi iki senede delirdim.
Şimdi R yirmi beş kullanıyorum yıllardır. Dedim ki bir geçiş motoru istiyorum. Bununla başlamayı düşünüyordum.
Bir yerinizden çıkarırlar makineyi.
R yirmi beş al.
Hmm.
Zaten çok kafa kafaya motorlar dediler. Ben bununla teker yapabiliyor muyum?
Söz konusu değil.
Şey dediler, gazı açıp debriyajı direkt bırak dediler.
Direkt.
Direkt komple sal dediler, zaten kaldırır dediler.
Kafanıza geçer.
Senin bileğinin çok kuvvetli olduğunu söylüyorlar. Ben bir yerlerde okudum ama bilek var sende.
Bilek var. Ay! Ha, bırakıyorum zirvede. Bilek var bende.
Doğru. Tamam, yapar ya. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle belki de bugüne kadar hiç gerçekleşmemiş bir motosiklet satışıyla birlikteyim. Yanımızda hepimiz, hepinizin çok iyi tanıdığı mithrain var. Yani bizim Mito kardeşimiz geldi.
Merhabalar.
Sağ olsun Yamaha R yirmi beş kullanıcısı kendisi. Bir başlangıç motorunun devamı niteliğinde bir motosiklet almak istedi. Kelimelerim tıkanıyor, kusura bakma. Ben hani şey yani
Abi benden bir belge istediler akıl sağlığı raporu diye.
Ne çabuk ya.
Niye istedikleriyle alakalı hiçbir fikrim yok. Ben getirdim, kendisine takdim edeyim. Ya ben şimdi R yirmi beş kullanıyorum yıllardır.
yani
Dedim ki bir geçiş motoru istiyorum. E, bu motoru önerdiler bana da. Hani dediler ki rodajda falan zaten çok basamadığımız için dediler hani seni tatmin eder o, o kısımda alışırsın.
evet. Doğru. Yeterli olur.
Alışırsın dediler rodajında.
Evet. Bir R yirmi beş değil.
Yo zaten ben arası, bununla başlamayı düşünüyordum da dediler R yirmi beş al biraz tecrübe edin.
Tamam. Hmm.
Zaten çok kafa kafaya motorlar dediler. E ben de şimdi tecrübe edeceğim. Zaten yoktu. Getirmişsiniz. Çok sağ olun. Gördüğüm gibi geldim.
Yok, rica ederiz. Ama biz bunu verirken bu niyeti hiç düşünmemiştik ama yani yine de e, raporu bir heyetten mi aldın?
E, bakalım. Ama olsun. Yani sonuçta bu bir geçiş motoru değil mi? Ahire... Tabii tabii dedim ki ben ahirete geçiş motoru alıyorum dedim.
Evet, evet.
E, onlar da zaten H iki R'ı duydukları zaman direkt bu kağıdı verdiler bana.
Hiç koşulsuz yani herhangi bir direkt verdiler değil mi?
Yok direkt verdiler. Tabii.
Anladım. Ya arkadaşlar biliyorsunuz H iki R e, dört silindirli bir makine olduğu için yani Brock egzoz falan kullanıyor ama onların hiçbiri önemli değil. Hani zaten e, üç yüz yirmi bir beygir hani söz konusu değil.
Ben bununla teker yapabiliyor muyum? Şey dediler, gazı açıp debriyajı direkt bırak dediler.
Direkt
Direkt komple sal dediler, zaten kaldırır dediler.
O sırada gazı verdiğimiz anda debriyajı salıyoruz. Çat diye. İlk kız arkadaşını nasıl terk ettiysen böyle arkana bakmadan aynen öyle bırakıyorsun debriyajı.
düşünüyorum yani acaba diyorum hani bu seni tatmin etmeyebilir. Hani yeter, yeterli bir şey yapamayabilir yani.
Ne önerirsin abi? Mesela bu benim...
Hani sonuçta bir H iki R yani ne, ne bekliyorsun ki? Beklentilerinin ne olduğu da çok önemli burada. Yani Çok yeterli gelmeyebilir. Yani tabii arkadaşlar gerekli şeyi söyleyeceklerdir ama bence bizim arkadaşlar senin için çok daha özel bir makine hazırlamışlar.
Bundan daha özel bir makine mi? Benim için özel olabilir.
Ya tabii ki yani. Tabii yani geçiş, geçiş motorunun biraz üst olması lazım.
Bana daha uygun olabilir.
Bunun gibi bir makine ya biraz daha üst yapalım.
Doğru diyorsun. Daha tamam, daha üstünü istiyorum.
En azından orada rapor da istemiyoruz.
Harbi mi?
Tabii rapor da yok. Onu vereyim.
Raporumu alayım abi ben o zaman.
Ha, rapor da istemiyoruz.
Başka yerde kullanacağım da bunu.
Tabii tabii sıkıntı yok. Tamam. Bak şöyle yapalım.
Nasıl yapalım?
Böyle gel bir. Bak Mito.
Hı.
Senin makinen bu.
Niye kapattınız abi? Başkası almasın diye mi?
Almasın diye. Çünkü bunu raporsuz veriyoruz ya.
Hı.
Birçok buraya gelen insan raporlu geliyor. Raporsuzların makinesi de çok özel oluyor.
Şimdi merak ettim altında ne var.
Yani bence şöyle bir şey söyleyeyim. Senin için en özel makine seçildi. En detaylı makine seçildi. Yani R yirmi beşten sonra seni ne tatmin eder diye düşündük. Bizim arkadaşlarımız buna karar verdi.
Bilgili arkadaşlar. Ben kendileriyle tanıştım.
Evet.
Bu arada kendileri çok bilgili. Ben onlara güveniyorum o zaman abi. Bunu açalım.
Tamam o zaman ben şöyle...
Bana bundan.
Ben sana bundan, evet şu, şunu bir, bence böyle bir yavaş yavaş kaldırmaya başla.
Saralım bunu. Aynen.
Şöyle bir,
Peki ilk defa gördükleri motor mu bu?
evet ilk defa görecekler.
Değil mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, sen bu örtüyü kaldırdığında Türkiye'de evet birçok kişi de aynı makineden olabilir.
Evet. Hı hı.
Ama gerçekten söylüyorum, bugün itibariyle plakalanmış ilk seninki olmuş olacak. Bak bunu iddia ediyorum. Bugün için plakalanmış ilk motor Mito kardeşimin olacak. Hadi bakalım.
Açıyorum o zaman.
Hadi açalım, hadi hayırlısı.
Buraya reklam giriyor muyuz? <laughs>
<laughs> Ey maşallah. Şöyle bir renklerden.
Of, yeşil yeşilleri gördük zaten.
Bak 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 şu güzelliğe bak.
Of, of, of. Şahane.
Şimdi e, konunun özetine gireyim arkadaşlar. Bu arada tekrardan hoş geldin diyelim.
Hoş buldum, merhabalar.
Hoş geldiniz.
E, biz Mito'yla tanıştık. Çok güzel bir sohbetimiz oldu. Çok eğlendik. E, sabahtan beri H iki R'ın böyle bir esprisini yapıyoruz.
<laughs> Goy goyunu yapıyoruz sabahtan.
Goy goyunu yapıyoruz. Güzel bir vakit geçirdik burada. Bayağı bir saattir burada sağ olsun. Ee, biz geçen haftalarda görüştük onunla. Z X dört R R aldı. Ee, gerçekten kullandığı makineden sonra çok ideal bir makine. iki bin yirmi beş dekalli. Ya aslında bunlar yirmi beş model. Biliyorsunuz ülkemizde yıl sonu geldiğinde eskiden çıkarabiliyorduk ama e, şimdilerde bunu yapamıyoruz. yirmi beş model, yirmi beş dekalli ilk Z X dört R R Mito'nun oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Neler hissediyorsun?
<laughs>
Biraz sen konuş.
Vallahi şöyle, ben de çok şaşkınım.
Ne düşünüyorsun?
Bir, öncelikle zaten motor ilk çıktığından beri istiyorum motordan motora sahip olmayı. Uzun süredir bekliyordum. Kendileriyle de zaten sürekli iletişim halindeydik.
Eyvallah.
Şöyle sürpriz oldu. Bu motorun geldiğini ben de yeni öğren, geldiğinde öğrendim. Yani bana şey demediler, yirmi beş model bir motor geliyor denmedi.
Yani şey, ucundan gösterdiler. Ya hı hı.
Bu arada bize söylendi ama biz söyleyemedik, tam emin değildik.
Ha.
Farkındaysan diğer motorlar karşıda siz görmüyorsunuz.
Hı hı.
Bir tek içinden yirmi beş dekalli bu çıktı.
Evet evet. Ya ben şu sarıyı beyazı gördüm. Allah Allah, ben dedim Z X dört R R isimden farklı bir model mi gönderdiler, yanlış mı gönderdiler? A, internetten de araştırıyorum. Z X dört R R iki bin yirmi dört Yellow, Mellow, White falan yazıyorum ki çıksın karşıma.
Evet.
Çıkmadı ama sonradan anladım ki iki bin yirmi beş modelmiş. Bu motoru seçmeden önce yani çok fazla incelemesini de izledim.
Hı hı.
Hani yurt dışından motovloggerları da izledim. Hani böyle bin C C'lik motorları yanında da bu motora sahip olanları da izledim.
Evet.
Hani hep bunu sürdükleri zaman, bununla video attıkları zaman çok mutlular. Hani çok neşeliler. Hani sürmesi çok daha basit, çok daha eğlenceli motor olduğunu dile getirmişlerdi.
Aynen öyle.
Ben de hani hem şehir içinde kullanımı olsun, hem top speed olsun, hem virajlar olsun araştırdığım kadarıyla şu anda emsali olmayan bir motor gibi gözüküyor kendisi.
Ben bu kadar iyi anlatamazdım. <laughs> Gerçekten şu an hayranlıkla dinliyorum. Ben herhalde şu an Kawasaki'yi kendim bu işin bayisi olarak bu kadar detaylı anlatamazdım. Ama ufak bir ekleme yapayım.
Tabii.
Şu an e, dört silindirli olarak dört yüz C C'de sınıfında rakipsiz, hafiflik olarak şehir içi pratik kullanımda hem de büyük makinelerle rekabet veya performanslı sürüşler anlamında Z X dört R R şu an Türkiye'de rakipsiz.
Hı hı.
Özellikle kendi kurdukları gruplarıyla e, çok güzel bir etkileşim ağı da oluşturdular.
Hı hı.
Kawasaki eski canlılığını tekrardan Türkiye'de bulmaya devam ediyor diyelim.
Allah hayırlı olsun, güzel oldu bence.
Hayırlı uğurlu olsun.
Size de çok teşekkür ederim. Çok yardımcı da oldular.
Allah kaza bela vermesin ama öncesinde kapatmadan önce bir cold start yapsın mı?
Hı hı. Ay yaparım.
Tamam. O zaman seni şöyle alalım.
Vallahi yaparım.
Motorun önünü kapatmadan arkadan bir cold startını yap.
Şöyle arkadan açayım.
Ben açıdan, kadrajdan hafif uzaklaşayım. Sahne senin olsun.